Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Beşinci nükte. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ayet-i azimesi ittiba-ı sünnet ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Evet, ayet-i kerime ne diyor? Ey Habibim, de ki Allah'a muhabbetiniz varsa Allah'ın Habibine, sevdiğine, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bana tabi olun. Ya. Ta ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı affetsin. Ya. Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa, kime diyor? Değil mi Cenab-ı Hak? Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Ey Habibim de ki Allah'a muhabbetiniz varsa bana tabi olun. Ta ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin. İster mi insan Allah beni sevsin? Peygamber Efendimiz'e niye Habibim diyor? Yani sevgilim diyor, sevdiğini söylüyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın istemiş olduğu tarz ve usul, o adab ve şekil ve davranışlar Resul-i Ekrem Aleyhisselam'da toplanmış. Eğer siz peygambere tabi olursanız, ki peygamberiniz bana tabi olun ki Allah beni sevdiği gibi siz de sevsin diyor. Demek ki değil mi? Allah'ın muhabbetin ölçüsü nedir? Peygamberine tabi olmaktır. Eğer bu insan peygambere tabi oluyorsa Allah onu seviyor ve onun da Allah'a muhabbeti var demektir. Eğer peygamberin sünnetine uymuyorsa bu insanın Allah ile ne alakası var? Değil mi? Allah'a ne kadar bir muhabbeti olabilir? İşte bu ayet e, azime, büyük ayet, ittiba sünnet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi olmak, değil mi? Biraz evvel ne yaptık? Namaz kıldık. Namaz kılmada cemaatle kıldık. İmama tabi olmanın şekli, usulü nedir? İmam tekbir getirir ve siz de tekbir getirdiniz. Değil mi? İmam Fatiha okudu. Siz de okudunuz. İmam rükûa gitti. Siz de rükûa gittiniz ardından. İmam secdeye gitti. Siz de secdeye gittiniz. İmam kaç secde yaptı? Siz de yaptınız. İmam tahiyyat okudu. Siz de okudunuz. E şimdi imama tabi olmasaydın, aynı şekilleri sen de yapmasaydın, İmam değil mi ayaktayken rükûa gitmeye kalkışsaydın, İmam secdedeyken rükûda bekleseydin veya ondan sonra imam rükûa gittiği halde sen hop secdeye gitseydin.
Uymasaydın, kafana göre hareket etseydin, böyle bir namaz olur muydu? Hı? Tabi olunmuş olur muydu? Yok. Bak imama tabi oldun, cemaat sevabını kazandın. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olmak, onun sünnetine tabi olmak, aynen yaptıklarını ne yapmaktır? Yapıp yerine getirmektir. Nasıl namaz kılar? Nasıl yemek yer? Nasıl cihad eder? Ahlakı nasıldır? Bütün bunlar nedir? Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini kazanmaya bir şart ve vesiledir. Demek ki bu ayet-i azimesi nedir? İttiba sünnet, sünnete, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın o sünnetine tabi olmayı ne kadar mühim ve lazım olduğunu ne yapıyormuş? Pek katik, pek kesin bir surette ilan ediyor. Niye? Çünkü şart getiriyor. Allah'a muhabbetiniz varsa, değil mi, bana tabi olun. Bana tabi oluyorsanız Allah'a muhabbetiniz var. E, tabi olmuyorsanız Allah'a muhabbetiniz yoktur gibi kat'i kesin bir surette ne yapıyormuş? İlan ediyormuş. Evet, şu ayeti kerime kıyasat-ı mantıkiye içinde kıyas-ı istisnai kısmının en kuvvetli ve kat'i bir kıyasıdır. Şimdi bazı ilimler var. Onlardan bir tanesi de, değil mi? Mantık ilmidir. Mantıkla bazı şeyleri ne yapabilirsin? Hükmüne varabilirsin. Burada ise bu ayeti kerimede kıyasat-ı mantıkiye, yani mantıkta yapılan bazı kıyaslar var. İnsanın aklının bazı şeyleri anlaması, kesinleştirmesi, ona göre hüküm vermesini sağlar. Ve ona göre meseleye bakıldığı zaman bu meselenin mahiyeti nedir? Hakikate ne orandadır? Onu ne yapar? Gösterir ki işte bu ayet-i kerime de kıyasat-ı mantıki içinde kıyas-ı istisnai, yani bu kıyas-ı istisnai de, değil mi? Şartlı mantık kuralı gibi bir kaide. Bu kıyas-ı istisnai kısmında en kuvvetli ve kat'i kesin bir nedir? Kıyasıdır. Kıyas yapıyorsun. Şu varsa bu vardır. Bu yoksa bu yoktur demektir. Şöyle ki nasıl oluyor? Nasıl mantıkça kıyas-ı istisnai misali olarak deniliyor. Eğer güneş çıksa gündüz olacak. O misal olarak şöyle ki diyordu. Nasıl mantıkça kıyas-ı istisnai, yani birbirine dayandırma ve ona göre hüküm alma noktasında neticeyi ortaya koyma, o meselenin hükmünü belli bir şartın çerçevesi içerisinde ne yapmadır?
Ona ait hükmü ortaya çıkarıp bu neticeye ulaşmaktır. İşte nasıl ki mantıkça kıyası istisnai misali olarak böyle bir misal veriliyor. Ne deniliyor? Eğer güneş çıksa gündüz olacak. Müsbet netice için denilir. Yani olumlu netice için ne denilir? Güneş çıktı. Öyle ise netice veriyor ki şimdi nedir? Gündüzdür. Değil mi? Bunun aksi söylenebilir mi? Eğer güneş çıktı, çık, çıkmışsa o zaman nedir? Öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür. Menfi yani olumsuz netice için deniliyor. Gündüz yok, öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış. Eğer güneş çıksa gündüzdür diye hükmedersin. Gündüz olur. Başka şeyle izah edebilir misin bunu? Mümkün değil. Eğer değil mi? Müsbeti öyle, menfisi ise gündüz yok. Öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış. Başka bir hüküm verilebilir mi? Yok. Bak bunlar nedir? Kesin, katiyeti ifade ediyor. Mantıkça bu müsbet ve menfi, yani olumlu ve olumsuz iki netice, iki hüküm kat'idirler, kesindirler. Aynen böyle de şu ayeti kerime der ki, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Değil mi? Benim Allah'a muhabbetim var, ben Allah'ı seviyorum diye Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a, Allah'ın Habibine, Allah'ın sevdiğine tabi olunacak. Niye? Allah'a muhabbeti olan ister ki Allah da beni sevsin. Değil mi? Niye? Çünkü insanın fıtratına bırakılmış. Tanımadığın bir insan geldi sana bir şey ikram etti. Şimdi bu adama karşı, değil mi, tanımadığın halde senin ruhunda buna karşı yapmış olduğu bu ikramdan dolayı bir muhabbet, bir sıcaklık uyanmıyor mu? Ondan sonra bu adamın hoşuna gidecek bir söz söylemek veya bir hal ve tavır takınmak insanın fıtratında yok mudur? Vardır. E şimdi şu kainatın Rabbi olan Allah sana vücut versin, hayat versin, ruh tabi, tabi etsin, değil mi? Ruhu iskan etsin bedenine. Ondan sonra bedenini devamlı yaratmak ile tazelendirsin. Ondan sonra değil mi, hayatının devamı için bu kadar rızık, nimet ikram etsin, ihsan etsin. Ve senin ebed, ebed deyip ebedi hayatın için ebedi ahireti yaratsın. Sen şimdi Allah'ı tanıdığın zaman bu ikramlara karşı, böyle bir Allah'a karşı insanda muhabbet olmaz mı? Değil mi? Allah'ın hoşuna giden sözler, Allah'ın hoşuna giden hareketler, Allah'ın hoşuna gidecek İbadetler, emirlerini dinlemek, fıtri olarak yapısını bozmayan, insan olarak kalmasını beceren insan için en büyük mesele Allah'a muhabbet etmek, onun hoşuna giden, razı olacağı halleri takınmak değil midir? Aa, işte şu ayeti kerime demek ki ne yapıyormuş? Der ki eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a, Allah'ın Habibine, yani Peygamberimiz Aleyhisselam'a ne yapılacak? İttiba edilecek, tabi olunacak. İttiba edilmezse, değil mi? Allah'ın Resulüne tabi olmuyor, olmuyor. Allah'ın hoşuna gidecek hal ve hareketlere girmiyor. E şimdi bu bahsedebilir mi ki? Benim Allah'a muhabbetim var diyebilir mi? Allah'a muhabbetin olsa sevdiğine tabi olacaksın. Ta ki Allah da seni sevsin, günahlarını affetsin. Kendini Allah'a sevdirmiş olursun. Ama böyle bir hal yoksa, ya ittiba edilmezse, tabi olunmazsa netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. İstediği kadar Allah'a muhabbetim var desin. Nedenidir? Aynesi iştir kişinin. Lafına bakılmaz. İnsanın yaptığı iş, yaptığı fiil, ciddiyet, ciddiyet anlayışı, imanı, ondan sonra değil mi ibadet ruhu neyle belli olur? Şu hayattaki o iman ve ibadetin yansımasıyla olur. Onun en mükemmel şekli ise nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ne yapılmasıdır? Tabi olunmasıdır. Evet, ne dedi? İttiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa ne olacaktır? Değil mi? Elektrikler varsa elbette ki yanacak ampul ve etrafı aydınlatacak. Eğer elektrikler kesikse aydınlatır mı? Yok. E, muhabbet varsa hayatta Peygamber Efendimiz'in sünnetine tabi olarak gözükecek. Eğer yok gözükmüyorsa elektriği, muhabbeti kesik demektir. Ya muhabbetullah, yani Allah'a muhabbet varsa netice verir ki Habibullah'ın, Allah'ın Habibi olan Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti seniyesine ittiba, tabi olmayı intac eder, netice verir. Şimdi bu değil mi? Müsbet ve menfi olarak o kıyası değil mi? Mantıkiye içerisinde kıyası istisnainin pek çok neleri var? Bunun gibi kıyasları var. Ayet-i kerime ise bu noktada ne yapıyor? Hem müsbet ve hem de menfi olan kesin bir hükmü ortaya koymuş oluyor. Allah'a muhabbetiniz varsa Peygamber Efendimiz'e ne yapılacak? Tabi olunacak. Peygamber Efendimiz'e tabi olunmuyorsa demek ki Allah'a karşı ciddi bir muhabbet yoktur. Evet.
İnsanın fıtratı niçin Cenab-ı Hakk'a kendisini sevdirmek gibi Allah'a muhabbetten sonra yapması gereken en büyük meseledir. Değil mi? Bunu Üstad Hazretleri inşallah izah edecek. El Fatiha ma salavat.